Şimdi aynada kendine bak.
Bunun rengi çok hoş Puli. Bunu gerçekten sevdim.
Bu çok normal. Çocukluğundan beri makyajı seven bir kız oldun. Anandi, kocanın tarafı sana ne kadar çok makyaj malzemesi almış. Çok mutlu olmalısın.
Evet, mutluyum. Dinle Puli.
Hı?
Bence sen de giyinip süslenmelisin. Demek istediğim... Sen...
Yeter. Toplumumuz ya da köylüler ne der endişesiyle giyinip süslenmediğimi düşünme. Hayır. Doğrusunu istersen, sanırım bu şekilde dolaşmaya alıştım. Çok küçük yaşta dul kaldım Anandi. Böyle dolaşmayı sevmeye başladım.
Puli, neden yeniden evlenmeyi düşünmüyorsun? Biliyorsun, Sugna abla bile yeniden evlendi. Ve bugün çok mutlu.
Merak etme. Bana ve aileme bakabilecek birini bulduğumda bunu düşüneceğim. Ama öyle bir damat bulmak pek kolay değil. <laughs>
Neden? İstesen öyle bir damat bulabilirsin.
Anandi! Hemen valizimi hazırla. Bir an önce Jaipur'a gitmem lazım.
Şimdi mi?
Evet. Akşama doğru orada olurum ve kalacak yer ayarlarım. Yarın sabah saat 9'da kayıt için orada olmam lazım.
Tamam. Pekala. Yemek olarak yanına ne istediğini söyle bana.
Şehre gidiyorum. Ormana değil. Yanıma sürekli bir sürü yiyecek koyuyorsun. Bir kez olsun da otelde yiyeyim. Dışarının yemeklerini de tatmam lazım.
Ama Mumbai'ye gittiğin zaman sürekli dışarıda yemek yiyeceksin. O zaman sana bir şey pişiremeyeceğim. En azından mümkün olduğunca uzun süre kocam ev yemekleri yesin.
Şaka yapıyordum Anandi. Eğer bana yemeği dışarıda ye deseydin, işte o zaman seninle kavga ederdik. Hadi, canın ne istiyorsa onu hazırla. Sen hazırlayana kadar Makan'a arabayı çalıştırmasını söylerim.
Ama sen farklı görünüyorsun. Ne oldu? Ne oldu? Neden gülüyorsunuz? Söylesenize.
Tanrı aşkına. Yani hala göremedin mi? Anandi bugün senin için makyaj yaptı.
Bak sen. Şimdi gördüm. Ben de uzun süre odadan neden çıkmadığınızı merak etmeye başlamıştım hanımlar. Çok güzel olmuşsun. Ama neden yaptın? Ben gidiyorum ama sen giyinip süsleniyorsun.
Ne oldu Anandi? Jagdish'in valizini hazırlamayacak mısın? Anandi, Jagdish buradan 4-5 yıllığına ayrılmıyor. Yakında dönecek. Bu kadar üzülme lütfen.
Biliyorum Puli. Jagdish sadece 2 günlüğüne gidiyor. Ama yine de çok üzülüyorum. Puli, Jagdish Mumbai'ye gittiğinde ben ne yapacağım? Onsuz nasıl yaşayacağım acaba? Hayır Puli. Ben onsuz yaşayamam.
Hayır Anandi. Bu şekilde ağlama. Sakin ol. Biliyorsun Anandi, Jagdish'e her koşulda destek olmak zorundasın. Eğer bunu yapmayı beceremezsen, o zaman Jagdish'in bir doktor olma hayali asla gerçekleşmez. Nasıl bu kadar güçsüz olabilirsin ki? Eğer Jagdish seni böyle ağlarken görürse, okumak için şehre gitmekten hemen şimdi vazgeçer.
Biliyorum Puli. Bu yüzden senin yanında ağlıyorum. Çünkü gözyaşlarımın Jagdish'in yolunda bir engel olmasını istemiyorum.
Gözyaşlarını ben sildim. Ama yüzündeki bu ifadeyi değiştirmezsen o zaman Jagdish her şeyi anlar. Bir şey söyleyeceğim. Burada, bu evde senin üzüntünü paylaşacak çok insan var. Ama Jagdish Mumbai'ye gittiğinde orada yalnız olacak. Yeni bir şehirde kim bilir kaç yıl yabancılarla birlikte yaşayacak. Bizim en güzel anılarımızla birlikte. Pekala, şimdi biraz daha güçlü ol. Ve kocanla gülümseyerek vedalaş.
Nandu, ne yapıyorsun Nandu?
Bak baba, yeni uçağımı gördün mü?
Ah, evet, çok güzel.
Uçağıma bir kez baksana baba. Nasıl yapıldığını bana büyük babam öğretti. Güzel değil mi?
Nandu, şimdi olmaz, git.
Ama baba, yalnız oynayamam.
Tamam ama gürültü yapmadan. Gidelim hadi, hadi. Ne yapmam gerekiyor?
Bunu başımın üzerinden uçurmalısın.
Tamam ama sadece bir kez. Sonra dışarıda uçuracaksın, tamam mı? Nandu, bu kağıdı nereden buldun? Söylesene.
Buradan aldım.
Bu çok değerli bir kağıt. Sen farkında mısın bunun? Sen neden benim dosyama dokundun ha? Cevap ver.
Aa!
Ne yapıyorsun?
Oğlum dosyamdaki evrakı alıp kendine kağıttan uçak yapıyor. Sana gelince neden onunla ilgilenmiyorsun? Zamanında görmeseydim bu evrak ne olacaktı ha? Eğer oğluna iyi şeyler öğretemeyeceksen kadın neden buradasın sen? Burada ne işin var?
Sen dışarı çık. Ben de geleceğim. Sen ne yapıyorsun? Bir çocuk senin bağırmanı anlar mı? Eğer yanlışlıkla dosyandan bir evrağı aldıysa ona tatlı dille izah edebilirdin. O zaman aynı hatayı yapmazdı. Ama sen onun kulağını çektin ve onun önünde bana bağırdın. Hem neden benim hatam olduğunu düşünüyorsun?
Eğer senin hatan değilse o zaman kimin hatası? Bu annenin görevi değil mi? Çocuğa doğruyla yanlış arasındaki farkı öğretmek senin işin.
O evrakları alıp ona ben mi verdim? Babanın önemli evraklarıyla kendine kağıttan uçurtma mı yap dedim. Bunu mu dedim?
Saçma sapan konuşma.
Nandu'nun gün boyu neler yaptığıyla ilgilenmek senin işin.
Demek sorumlusu ben oldum. Senin bir sorumluluğun yok.
Benimle tartışma kadın. Ne yapayım ben? İşimi bırakıp bütün gün evde mi oturayım? Sırf oğluma bakmak için mi? İstediğim buysa o zaman git yat. Ben oğlanla ilgilenirim. Bundan sonra senden bir şey beklemiyorum.
Çok önemli evrağını eski yerine koydum.
Çok tuhafsın. Önce bir hata yapıyorsun, sonra da ağlıyorsun.
Nandu? Ne oldu oğlum? Buraya gel. Söyle. Ne oldu söyle bakalım ha? Ha? Neden ağlıyorsun ha? Ne oldu söyle bakayım. Ha? Hadi büyük babana söyle. Söyle ne oldu?
Babam beni azarladı.
Tamam tamam ağlama artık. Bak ben de babanı azarlayacağım. Onu uyaracağım. Bir daha torunumu azarlama diyeceğim. Tamam mı? Basant oğlum. Baksana çocuk ne çok ağlıyor. Eğer bir hata yaptıysa onu kibarca uyarabilirdin değil mi?
Bu benimle oğlum arasındaki mesele. Başkalarının burnunu sokmaya hakkı yok. Üstelik sen çocuk mu büyüttün ki bana ders veriyorsun?
Sana biraz kaba davrandı. Ama lütfen sana söylediklerini ciddiye alma. Yeni insanları kabul etmesi her zaman biraz zaman alır. Biraz sabırlı olmalısın. Ama seni benimsediği gün sana karşı o taş kalbi yumuşayacaktır. Evet.
Büyük baba ağlama. Babama seni bir daha azarlamamasını söyleyeceğim.
Ama terasta tüm asılı giysilerini topladım.
Ama Jagdish kırmızı gömleğini bulamadığını söylüyor.
Aa, belki de farkında olmadan valizine koymuşumdur.
Giysilerini gözümün önünde yerleştirdin. Gömleğini görmedim. Bence hala terasta olmalı.
Anandi, bu kadar düşüneceğine gidip terasa bak. Bence de orada olmalı.
Evet, sen git. Ben de şunları koyayım. Hı?
Ama bundan eminim. Bütün giysileri toplamıştım. Atarım. Buradaymış. Onu nasıl göremedim? Orada duruyor işte. Bu da ne? Havada o kadar rüzgarlı değil. Ama...
No! <laughs> Seni fena korkuttum ama.
Adam korkutmak nasıl olurmuş sana göstereceğim.
खोली प्रीत के बढ़िया
Gel kaçma.
<laughs>
म्हारा राज, हो राज जी, हो गई म्हारी रात सुहागण आज जी। हो खोली प्रीत के बढ़िया म्हारा राज, हो राज जी, हो गई म्हारी रात सुहागण आज जी। पीयू जी मैं वारी वारी जाऊं, हो बलम जी मैं वारी वारी जाऊं, हो जाओ जी। खोली प्रीत के बढ़िया म्हारा राज, हो राज जी, हो गई म्हारी रात सुहागण आज जी। हो गई म्हारी रात सुहागण आज जी।
Beni neden kızdırıyorsun? Bugün benden ayrılacaksın.
Bu yüzden seni gülümserken görmek istiyorum. 2 gün sonra geri dönene kadar bu gülümsemen kaybolmasın.
Sen gittikten sonra bu gülümseme yüzümde nasıl kalacak? Bu 2 gün benim için çok zor geçecek.
Benim için de Anandi.
Tanrı korusun. İşte, bunu benim hediyem olarak al.
Mutlu ol.
Tanrı korusun.
<clears throat> Jagdish.
Tanrı seni korusun. Zihnin hep açık olsun.
Anne, Jagdish'i otobüs terminaline bırakacağım.
Hayır baba, tek başına giderim. Makan da benimle gelecek.
Bak Bayron. Anne babaların gözünde çocukların hiç büyümediklerini biliyorum ama senin oğlun bir doktor olacak. Hükümet çocukları doktor yapmaz. <laughs> Bırak gitsin çocuk. Git hadi.
Jagdish! Bunu al. Bunu almadan gidecektin. O zaman büyük sıkıntı yaşardın.
Yüce Tanrım. Sen ne zaman akıllanacaksın ha? Bunu bütün dünya bilir. Birisi evden ayrılırken arkasından seslenmek uğursuzluk getirir. Ona neden seslendin? Ama sen farklısın. Seslenmen yetmezmiş gibi bir de önünde durdun. Söylesene, nelerin uğur nelerin uğursuzluk getirdiğini unuttun mu kızım? Yıllardır buradasın. Birisine seslendiğinde ya da gölgen onun üstüne düştüğünde bunun uğursuzluğa yol açtığını öğrenemedin mi?
Ben üzgünüm babaanne.
Ben sadece...
Anandi'ye seslenmeliydin. Onun vasıtasıyla vermeliydin. Ama hayır. Jagdish senin suratını görmeden otobüs terminaline gitmek için evden nasıl ayrılacaktı, değil mi?
Anne, bu kadar büyütme. Puli bunu bilerek yapmadı. Acele ettiğimizde bazı şeyleri unutabiliyoruz.
Acele etmekle ilgisi yok. Bu kız böyle şeyleri umursamıyor. Şuna baksana, şu kızın üstündeki kıyafete bir baksana. Talihsiz bir kız olduğunu çoktan unutmuş. Köyde bu şekilde dolaşıyor. Evli kadınlardan bile daha fazla süsleniyor. Yani birkaç kitap okumakla örf ve adetlerimiz bir anda değişiyor mu kızım ha? Toplumun kuralları bu sayede değişiyor mu?
Yeter babaanne! Puli'nin başına gelenler onun hatası değildi. Onu neden cezalandıralım? Sen istediğini düşün. Ama Puli bana uğursuzluk getirmez. Aslında buna sevindim de. Gitmeden önce onun yüzünü gördüğüme. Şunu biliyorum. Puli her zaman benim iyiliğimi ister. Ve başıma bir bela geleceği zaman Puli sayesinde uzaklaşır.
Kesariya Balamu avo.